Merhaba arkadaşlar, Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere ülkemize komşu devletleri anlatacağım. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, ülkemize komşu devletler birer bağımsız devlet olarak kabul ettiğimiz devletler. Bu bağlamda bağımsızlık sembolleri nelerdir? Bunlara bir bakış atarak başlamamız gerekiyor ve tabii ki de bağımsızlık nedir? Milli bağımsızlık nedir? Bunlara bakalım. Bağımsızlık dediğimiz şey bizim bağımsız olma durumu istiklaldir. Yani herhangi bir devlete iç işlerimizde dış işlerimizde bağımlı olmaksızın ülkenin kendi kararlarıyla yol alabilme durumudur. Milli bağımsızlık ise bir milletin başka devletlere bağlı olmaksızın özgür şekilde yaşama durumudur. Biz arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti olarak milli bağımsız bir devletiz. Ülkenin gidişatına ancak millet karar verebilir. Ve bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin sembolleri neler diye baktığımızda bayrağımız, milli marşımız, dilimiz, meclisimiz, başkentimiz, anayasamız ve paramız ön plana çıkıyor. Bu egemenlik sembolleri bir ulusun kimliğini, tarihini ve değerlerini temsil eder. Ve bu semboller toplumun ortak hafızasını ve dayanışma duygusunu güçlendirir. Bu semboller toplumun birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirir ve ulusal bilinci canlı tutar. Türkiye'nin komşularına şöyle bir baktığımızda arkadaşlar bakın. Batımızda Bulgaristan ve Yunanistan yer alıyor ki bu devletlerle aynı zamanda birer deniz komşusuyuz da arkadaşlar. Doğumuzda Gürcistan'a baktığımızda bakın hem denizden hem karadan sınırımız var. Suriye'de yine aynı şekilde bu dört komşumuz arkadaşlar bizim hem kara hem deniz komşularımız. Bizim toplamda 8 adet komşumuz var. Diğerleri yani yalnızca kara sınırımızın bulunduğu ülkelerse Irak, İran, Ermenistan ve Nahçıvan Özerk Bölgesi ile Azerbaycan olmak üzere 4 tane ülke karşımıza çıkıyor. Benim notum kısmına hızlı bir bakış attığımızda ise arkadaşlar bakın dilimiz, bayrağımız, milli marşımız, başkentimiz anayasamızın değiştirilemeyecek maddeleri arasındadır. Tarih boyunca ülkemiz komşu ülkelerle ekonomik, kültürel ve siyasi işbirliklerinde bulunmuştur. Ülkemiz arkadaşlar toplamda 8 adet sınır komşusuyla çevrilidir. Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan ve Suriye az önce söylediğim gibi aynı zamanda da birer deniz komşumuzken İran, Irak, Ermenistan ve Azerbaycan bunlar yalnızca kara komşularımız olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi tek tek bu ülkelere baktığımızda bu ülkelerin bağımsızlık sembollerini temel alaraktan bunları daha çok birer genel kültür bilgisi gibi düşünebilirsiniz. Bilmemiz kıymetli, ezberlemeniz şart mı?
Sizin ders işleyişinize göre bu bilgiler değişebilir ancak genellikle yorum olarak karşımıza çıkar ve bunların bağımsızlık sembolü olduğunu bilmeniz esas önemli kısmıdır. Şimdi Azerbaycan'a baktığımızda bayrağı ve haritası sayfa 47'de gördüğünüz gibi. Başkenti Bakü, para birimi manat. Ülkemizin doğusunda yer alan komşularımızdan biri. Aramızdaki sınır çok fazla değil, 18 kilometrelik bir sınır var. Dilucu sınır kapısıyla geçiş sağlanıyor. Azerbaycan'ın yönetim şekli Cumhuriyet ve bunların resmi dili Türkçe. Kardeş vatan olarak da geçiyor zaten. Irak bayrağı ve haritası kitapta gördüğünüz gibi. Başkenti Bağdat, para birimi dinar. Ülkemizin güneydoğusunda yer alan komşularımızdan biri. 378 kilometre uzunluğunda bir sınıra sahip bizimle. Habur sınır kapısıyla Irak ile aramızda geçiş sağlanmakta. Yönetim şekli Cumhuriyet, resmi dili Arapça. Ermenistan bayrağı ve haritası kitapta gördüğünüz gibi arkadaşlar, başkenti Erivan, para birimleri dram. Ülkemizin doğusunda yer alan komşularımızdan biri. Alican ve Akyaka sınır kapılarıyla geçiş sağlanmakta. Aramızdaki sınır uzunluğu 328 kilometre. Yönetim şekli Cumhuriyet ve resmi dilleri Ermenice. İran bayrağı ve haritası yine kitapta gördüğünüz gibi, başkenti Tahran, para birimleri Riyal. Gürbulak, Esendere, Kapıköy sınır kapıları ile geçiş sağlanıyor aramızda. Ülkemizin doğusunda yer alan komşularımızdan biri. Aramızdaki sınır uzunluğu 560 kilometre. Yönetim şekli Cumhuriyet ve resmi dilleri Farsça. Yunanistan ülkemizin batısında yer alan komşularımızdan birisi. Bayrağı ve haritası gördüğünüz gibi çok sayıda adadan oluşmakta. Başkenti Atina ve Euro para birimine geçmiş vaziyetteler. Uzunköprü, İpsala ve Karaağaç Pazarkule sınır kapılarıyla geçiş sağlanıyor. Ülkemizin batısında Trakya'daki komşularımızdan birisi. Aramızdaki sınır uzunluğu 212 kilometre. Yönetim şekli Cumhuriyet, resmi dili Yunanca. Bulgaristan batımızdaki bir diğer komşu arkadaşlar. Bayrağı ve haritası kitapta gördüğünüz gibi sayfa 49. Başkenti Sofya, para birimi Leva. Kapıkule, Aziziye, Hamzabeyli sınır kapılarıyla geçiş sağlanıyor. Ülkemizin batısında yer alan komşularımızdan biri. Aramızdaki sınır uzunluğu 269 kilometre. Yönetim şekli Cumhuriyet, resmi dili Bulgarca. Gürcistan Kafkasya'da yer alıyor. Bayrağı ve haritası kitapta gördüğünüz gibi, başkenti Tiflis, para birimi Lari.
Posof, Saf, Cambaz ve Türk Gözü sınır kapıları ile geçiş sağlanmakta. Ülkemizin kuzeydoğusunda yer alan komşularımızdan biri. Aramızdaki sınır uzunluğu 276 kilometre, yönetim şekli Cumhuriyet, resmi dilleri Gürcice. Ve son komşumuz Suriye. Bayrağı ve haritası kitapta gördüğünüz gibi, başkenti Şam, para birimi lira. En uzun sınır komşumuz arkadaşlar Suriye. Tam 911 kilometre bir sınırımız var. Akçakale, Ceylanpınar, Öncüpınar, Karkamış, Yayladağı, İslahiye, Cizre, Müşritpınar, Nusaybin, Cilvegözü sınır kapılarıyla geçiş sağlanıyor. Yönetim şekli Cumhuriyet, resmi dili Arapça. Bu öğrenme çıktısı bu kadardı. Bu öğrenme çıktısı kapsamında sizlere bağımsızlık, milli bağımsızlık nedir, milli bağımsızlık sembolleri hakkında bilgi verdim ve komşu devletlerin bağımsızlık sembolleri hakkında aramızdaki sınır uzunlukları, sınır kapıları hakkında bir takım bilgiler verip videonun sonuna geldik. Bu bağlamda ikinci öğrenme alanında sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen bu videoya bir beğeni bırakmayı, Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.